Merhabalar, bugün İstanbul Zeytinburnu'ndayız. Kesintisiz bir seçim anketi gerçekleştireceğiz. Hiç kesmeden direkt sorarak ilerleyeceğiz. Son 23 Haziran seçimlerinde Zeytinburnu'nda Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyu %52, AK Parti'nin oyu ise %47 idi. Bunlar dediğim gibi son seçim sonuçları. Bakalım bu seçimde neler göreceğiz? Ben de merakla bekliyorum. Bir de halka soralım ne söyleyecekler. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İyi günler, başlayalım. Merhabalar. Seçim anketi yapıyorum. Önümüzdeki seçimlerde AK Parti'nin adayı Ekrem İmamoğlu mu? Ay,
AK Parti'nin adayı Murat Kurum.
Murat Kurum mu? Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Ekrem İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Neden peki?
Bir 5 yılda o yesin yani, <laughs> ne olacak abla? Bir 5 yılda o yesin.
Orada bana malum olmuş olabilir. <laughs> Teşekkür ederim.
5 yılda o yesin yani, sağ ol.
Sağ olun. Merhabalar. Seçim anketi yapıyorum. Son seçimlerde sizce Murat Kurum mu yoksa Ekrem İmamoğlu mu?
Murat Kurum.
Neden peki?
Ne bileyim, o daha düzgündür gözüküyor, bilmiyorum yani, yorum yapamıyorum. Daha mutluyuz.
Teşekkür ederim. Merhaba. Sizce Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Ben o işte bilmiyorum ya.
Tamam. Merhabalar. Seçim anketi yapıyorum. Sizce Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Vallahi ben o yönlere girmiyorum yavrum, sağ ol.
Teşekkür ederim. Merhabalar. Seçim anketi yapıyorum. Sizce Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Peki sebep?
Ben CHP'li olduğum için.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhabalar. Seçim anketi yapıyorum da sizce Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Teyzeciğim sence?
Meni öz tilimden bilemez.
Evet, tamam. Yabancıyım mı dedi, konuşmak istemiyorum mu dedi, ben çok anlamadım. Merhabalar. Sizce Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Buyur.
Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Murat Kurum ek.
Murat Kurum.
Kurum tabii illa. Murat Kurum.
Ne için?
Seçim anketi yapıyorum amcacığım.
Ha tamam, güzel.
Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Murat Kurum'dan başka var mı?
Var mı ondan başka?
Teşekkür ederim cevabınız için.
Sağ olun.
Sağ olun. Merhaba, Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu? Aa. Merhabalar. Kurum mu İmamoğlu mu?
Kurum.
Teşekkür ederim. Hanımefendilere sorayım önce. Merhabalar. Sizce Kurum mu İmamoğlu mu? Seçim anketi.
Kurum. Kurum. Kurum.
Kurum. Tamam, teşekkür ederim. Merhabalar. Sizce önümüzdeki yerel seçimlerde Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Daha karar vermedim ben.
Teşekkür ederim.
Merhabalar. Seçim anketi yapıyorum. Sizce Kurum mu İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Teşekkürler. Amcalarıma da soralım. Merhaba. Seçim anketi yapıyorum. Ha, tamam, iyi günler. Merhabalar. Seçim anketi yapıyorum. Sizce yerel seçimlerde Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Bence Ekrem İmamoğlu.
Sizce?
Hangisi gelir ya sence? Bence Ekrem İmamoğlu gelir.
Bak Ekrem İmamoğlu gelirmiş.
Üçüncüsü yok mu?
Yani genelde seçilecek adaylar, yani daha ihtimali yüksek adaylar. Yoksa Buğra Kavuncu var.
Ha.
Yani Azmi Karamahmutoğlu var. Siz istediğiniz adayı söyleyebilirsiniz tabii. Başka adayınız varsa.
Dem Parti'ye verelim bak. Ha.
Başak Hanım aday olmayacağını açıkladı.
Olmayacağını başka birini buluruz sonra.
Ne düşünüyorsunuz?
Başka birini buluruz sonra ona vereceğiz.
Peki aday çıkarmazsa?
He? Çıkartmasa İmamoğlu vereceğiz.
Teşekkür ederim. Merhabalar. Afiyet olsun. Seçim anketi yapıyorum. Sizce Kurum mu İmamoğlu?
Yok, ben katılmayayım.
Yok. Başak Demirtaş olursa.
Ya olmayacağını açıkladı ama.
Olursa.
Olmazsa?
Bakacağız.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ne tarafa geçsem o tarafta insan azalıyor. Merhabalar, seçim anketi yapıyorum. Murat Kurum mu sizce önümüzdeki seçimde Ekrem İmamoğlu mu? Ya da sizin başka bir adayınız var mı?
Şimdi sence ki hangisi faydalı olur?
Ben anket yapıyorum. Ben tarafsız olan tarafım.
<laughs> Ne taraftan tutacaksın ya?
Sence kim amca?
Ekrem İmamoğlu bugüne de ne yaptı? Bir görkem bir şey var mı? Hele kazılan tramvay yollarını gitti doldurdu.
Mesela nereyi doldurdu amca? Dünden beri aynı şeyi duyuyorum. Nereyi doldurdu bu adam?
Demek ki doldurmuş ki duyuyorsun.
Tam nereye ama sen söyle bana.
Karşıda ha?
Karşıda nereye?
Ya neresini ben ne bileyim doldurdu.
Amca sen de kulaktan dolma bilgilerle şey yapma o zaman. Araştır bir, doldurmuş mu gerçekten ama?
Ya ben mi araştırırım?
He, araştır tabii.
Sen araştır. Bak sen.
Ama sen oy vereceksin, oy kullanmayacak mısın?
Ben Ekremoğlu'na oy vermem. Hiç vermedim de.
Yine de araştır bir öğren kim ne yapmış, kim ne yapıyor.
Herkes yaptığını görüyor.
Hı.
Biz de yapanları görüyoruz. Allah'ın izniyle AK Parti'nin haricinde hiçbir kimse bu ülkede iş yapmıyor. Biri gidip PKK'yı destekliyor. Biri Kılıçdaroğlu'nu destekliyor. Biz PKK'dan değilik. Ya Kılıçdaroğlu PKK, o da onun eşi.
Kılıçdaroğlu PKK'lı mı amca sen?
PKK.
Neden?
Nice neden?
Neden? Ne desteğini gördün?
Ya ben hırsız olursam, sen de benim yanımda gelirsen hırsız değil misin?
Sen de hırsızsın.
Hırsız deyince aklıma bir şey geldi ama söylemeyeceğim. Tamam, teşekkür ederim amca. Seni Murat Kurum sayayım mı yani? Hani sayı yapıyorum ya röportajı.
Tabii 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 tabii.
Heh. Teşekkür ederim.
Benim burada 3-4 tane ailem var. Bir 10 tane de oyum var. Allah'ın izniyle Murat Kurum.
Teşekkür ederim amcacığım.
Ben teşekkür
Çok sağ ol cevabın için. Hı. Merhaba. Seçim anketi yapıyorum. Sizce Kurum mu İmamoğlu mu? Bir gün düşeceğim ama böyle bakarken. Merhabalar. Sizce Kurum mu İmamoğlu mu?
Efendim?
Kurum mu İmamoğlu mu? Seçim anketi yapıyorum.
İmamoğlu.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Arkamdan gelen kimse var mı diye bakıyorum da. Benim hiç yer yön duygum yok ya <laughs> gerçekten. Merhabalar, seçim anketi yapıyorum. Sizce Kurum mu İmamoğlu mu?
Vallahi bilmiyorum ki.
Karar vermediniz. Merhabalar, sizce Kurum mu İmamoğlu mu?
Allah şimdi.
Peki. Merhaba, sizce Kurum mu İmamoğlu mu? Merhaba, seçim anketi yapıyorum. Sizce bu önümüzdeki yerel seçimlerde Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Azmi Karamahmutoğlu.
Azmi Karaman, teşekkür ederim.
İmamoğlu.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Heh, demokrat bir çift. <laughs> Evet. Merhaba, sizce Kurum mu İmamoğlu mu? Gençler hiç cevap vermiyor. Gençler büyük sitem içindeyim size. Cevap verin ya, fikrinizi beyan edin yani, düşüncenizi söyleyin. Merhabalar, seçim anketi yapıyorum. Önümüzdeki yerel seçimlerde sizce Murat Kurum mu, Ekrem İmamoğlu mu ya da sizin başka adayınız var mı?
İmamoğlu. İmamoğlu. No.
Teşekkür ederim. Merhabalar, sizce Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Hiç vaktimiz yok, işe gidiyoruz.
Halbuki cevap vermek hiç vaktimiz yok. İşe gidiyoruzdan daha kısaydı. Merhabalar. Sizce Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu veya sizin bir adayınız var mı?
Vallahi herkesin bir adayı vardır mutlaka da ama bizimki HDP.
Sizinki kim?
Ama bana sorarsan Ekrem İmamoğlu olsun gene bu sefer de.
Ekrem İmamoğlu sayayım mı bunu abiciğim?
Say.
Peki bir şey soracağım. Başak Demirtaş aday olmayacağını açıkladı ya dün.
Ne?
Duyduğunu bilmiyorum. Ne düşünüyorsun bu konuda? Bir DEM Partili olarak.
Ne düşünüyorum? Parti öyle uygun görmüştür. Ben de normal karşılıyorum.
Aday çıkmasını ister miydin?
Tabii ki çıkmasını isteriz de ama şöyle bir şey de var. Yani bir yerde AKP'ye bir yerde dur demek lazım. 20-25 senedir bu ülkeyi hep onlar yönetti. Geldiğimiz nokta belli.
Doğru mu yani? Hiç kimse halinden memnun değil. Hiç kimse istediği şekilde beslenemiyor. Rahat değil. Yani bence bu...
Sizce oylar bölünür mü aday çıkarırsa?
Valla ben bir HDP'li olarak HDP ne kadar da çıksa ben burada Ekrem İmamoğlu'nu düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hadi günler.
Vaktinizi aldım. Merhaba. Seçim anketi yapıyorum amcacığım. Kısacık. Sence yerel seçimlerde kim alır ya da senin adayın kim?
Belediye başkanlığı için mi? İsmi neydi Tayyip'in seçeceği?
Murat Kurum.
Ben Murat Kurum.
Murat Kurum diyorsun.
O kazanır diyor.
Teşekkür ederim. Merhabalar. Ben teşekkür ederim. Ben sormuş muydum bu abiler sanki? Ben yanlış hatırlıyorum ya. Merhaba. Amcacığım seçim anketi yapıyorum. Sizce Murat Kurum mu yoksa Ekrem İmamoğlu mu?
Şu anda İbre Murat Kurum'a döndü bende.
Neden?
Hizmetten.
Ne hizmet yaptı ki? Neyi etkiledi sizi?
Yapacağını söylüyor. Onlar da söylediğini biraz yapan adamlar bana göre oldukları için. Ama İmamoğlu...
Şimdi hangi vaade etkiledi amcacığım seni? Yani hangi vaade etkiledi? Şunu söyledi, ben çok etkilendim.
Deprem, trafik, yol, su, elektrik işte neydi? Belediyenin işi belli. Ama Ekrem Bey de bir şeyler söyledi de %100 söyledi, 10 yaptı. 60 söyledi, 40 yaptı falan. Yani orada bir eşitsizlik var. Yoksa biz
O zaman Murat Kurum sayayım ben bunu, değil mi?
herhalde.
Bu cevap. Teşekkür ederim. Merhaba, sizce Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Murat Kurumoğlu.
Teşekkür ederim. Ha? Merhabalar. Sizce Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Yorum yok.
Teşekkürler. Seçim anketi yapıyorum yerel seçim için. Sizce Barış'ın Sesi.
Hangi kanal?
Sizce Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Murat Kurum.
Sizce?
Murat Kurum.
Sizce?
Murat Kurum.
Teşekkür ederim cevabınız için.
Tabii ki. Devletten yanayız, milletten yanayız. İnşallah başımızda şu anda olan hükümetimizin adamı olan.
Bu arada amcacığım ben senin yabancı olduğunu zannettiğim için sormadım. <laughs>
Yok canım, ben burada Manisa doğumluyum, Salihliliyim. Aslında Türkistanlıyım, yani Kazak Türklerindenim. Tabii ki Murat Kurum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Merhabalar. Seçim anketi yapıyorum. Sizce önümüzdeki yerel seçimde Kurum mu İmamoğlu mu? Neden amca, senin bir fikrin yok mu? Sizin?
Yok, fikrimiz yok.
Ben katılmıyorum.
Oy kullanmayacak mısınız?
Kullanmayacağım oy.
Neden?
Kullanmıyorum.
O da memnun değil, öbürkü de memnun değil.
Ama oy kullanın. Oy vatandaşlık hakkı.
Anladım da o zamana kadar düşüneceğiz.
Hadi bakalım. Teşekkür ederim. Merhabalar. Sizce Kurum mu İmamoğlu mu?
He? Kurum.
Sizce?
Ha?
Kurum mu İmamoğlu mu?
Kurum.
Sizce?
Kurum.
Teşekkür ederim. Merhabalar. Seçim anketi yapıyorum. Sizce Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu?
Buyur.
Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu?
Murat Kurum.
Murat Kurum.
Teşekkür ederim. Merhabalar. Seçim anketi yapıyorum. Önümüzdeki seçimlerde Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu?
Ay,
Söylemene gerek yok ki.
Kuru istemiyorum.
İmamoğlu.
İmam olsun. İmamoğlu tabii sonuna kadar ya, ölümüne. Ölümüne. Başka hiçbir şey diyemem. 25 sene yaptıklarını şu anda niye sözünü veriyorlar? Onlara yapma diyen mi vardı bugüne kadar da yapmadılar, şimdi aynı sözü veriyorlar. Biri diyor ki ben aşevleri nasıl yaparsın? Şimdi kendileri de aynı teklifte bulunuyor. Kreş şimdi bu yapıyor, biz de yapacağız diyor. Peki 25 sene niye yapmadınız? Düşünmez misin? Ben Zeytinburnu'luyum. Bana ne yaptılar şurada Zeytinburnu'nda? İki tane meyhanenin ortasında sağlık ocağım var. 50 yıllık bina. 77 yaşındayım, yukarı çıkamıyorum. Daha söyleyecek bir şey yok.
Teşekkür ederim.
Bitmiş bir yerde neyimizi arayalım?
Teşekkür ederim.
Bitirmişiz. Sağ ol.
Merhabalar. Seçim anketi yapıyorum. Sizce Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu? Merhabalar. Seçim anketi yapıyorum. Yerel seçimlerde Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu?
Vallahi kimseye vermiyoruz abla. Çekimseriz. Kullanmayacağım. Emekliyiz, kullanmayacağız.
Vallahi insanlarda şey kalmadı ki ya, his kalmadı ki yani. Kim gelirse gelsin çok da umurumuzda değil yani.
Kullanmamanız daha kötü değil mi? Şimdi emekli
Yok.
Ya tamam, ne yapalım?
olarak tepkinizi belli
Tepki ediyoruz işte. Tepki ettik. Vermiyorlar, etmiyor.
Kullanmak bir tepki değil ki.
Ya bu da demokrasi hakkımız, onu da kullanmıyoruz.
Ben de aynı fikirdeyim. Değişen hiçbir şey.
Yani ekonomik olarak insanlar
Vatandaşlık hakkınızı kullanın lütfen.
Aynen.
mahvoldu ya. Yani ne olacak yani, ne değişecek? Biz yine geleceğiz, Bodrum'da çalışacağız işte. Ne olacak yani? Bizim hayatımıza kentsel dönüşüm, insanların ev mağdur oluyor. Yani hiçbir şey olduğu yok yani. Hiçbirine de inanmıyoruz artık. Çünkü inancımız kalmadı artık. Yalan dolan yani. Ha 25 senedir öbürü iktidar ne yaptı? Öbürü 5 senedir, ona da fazla bir şey diyemezsin çünkü engellemeler oluyor. Olmuştur. Yani engellemedik diyor da. Anladın mı? Öbürü de 25 senedir yapacağız. Seçime kalmış bir ay yapacağız. Neyi yapacak? Hep yalan dolan yani.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Merhaba. Seçim anketi yapıyorum. Sizce yerel seçimlerde Kurum mu İmamoğlu?
İmamoğlu direkt.
Aynen.
Direkt.
Peki neden diye sordum.
İmamoğlu çalmıyor. Adam gibi çalışıyor yani.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Merhabalar. Sohbetinizi bölüyorum. Seçim anketi yapıyorum. Sizce Kurum mu İmamoğlu?
İmamoğlu.
Kurum. İmamoğlu.
Kurum.
İki kurum iki İmamoğlu. Başa baş gidiyoruz, evet.
Ama yine baş başayız bak.
<laughs> Evet, teşekkür ederim.
Merhabalar. Seçim anketi yapıyorum. Sizce Kurum mu İmamoğlu mu?
Şu an biz kullanmıyoruz şu an.
Ben yorum yapmayayım ya.
Kullanın.
Şu an düşüncedeyiz.
Sabahtan
Bize kepek yapıyor, kullanmıyoruz. Bize kepek yapıyor, kullanmıyoruz biz.
Şu an düşünüyoruz yani.
Teşekkür ederim. Merhabalar. Seçim anketi yapıyorum. Sizce Kurum mu İmamoğlu mu?
İki tane adayı kabul etmiyoruz biz.
Tamam. Azmi Karamahmutoğlu var, Buğra Kavuncu var.
Bütün hepsi açıklansın ondan sonra. İki adayla bizi aptal yerine koyup ülke yönettiler. İki adayla da İstanbul.
Ama bak ben sayayım.
Tamam, o zaman bakacağız. Adayı söylediğim zaman bir anlamı yok ki.
Ha, daha karar vermediniz mi?
Vermedik.
Tamam. Merhaba, sizce Kurum mu İmamoğlu mu?
İkisi de fark etmez. İkisi de beş para etmez.
Teşekkür ederim. Ya biraz caddeye çıkalım mı? Merhabalar, seçim anketi yapıyorum. Kurum mu İmamoğlu? Merhaba gençler. Seçim anketi yapıyorum. Kurum mu İmamoğlu?
Anlamadım.
Kurum mu İmamoğlu?
Hiçbiri.
Sizin adayınız kim?
Yok.
Aa. Oy kullanın artık lütfen. Merhabalar, seçim anketi yapıyorum da. Merhabalar, seçim anketi yapıyorum. Yerel seçimlerde sizce Kurum mu İmamoğlu?
İmamoğlu tabii ya. Kim olacak ki?
Aynen. İmamoğlu. Teşekkür ederim.
Ben
Çok sağ olun. Merhaba, sizce bu seçimde Kurum mu İmamoğlu mu?
Ha?
Sizce bu seçimde Kurum mu İmamoğlu mu?
Kurum.
Teşekkür ederim. Merhaba.
Merhaba.
Tamam. Merhabalar. Seçim anketi yapıyorum. Sizce Kurum mu İmamoğlu mu? Dur, hanımefendi sor. Merhabalar. Sizce bu seçimde Kurum mu İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Merhabalar. Seçim anketi yapıyorum. Sizce bu yerel seçimlerde Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Büyük ihtimal Murat Kurum.
Teşekkür ederim. Merhaba. Seçim anketi yapıyorum. Sizin adayınız kim?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Amcacığım merhaba. Teşekkür ederim. Tamam. Merhabalar. Seçim anketi yapıyorum. Sizce bu seçimde Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Seçim için. Ne diyeceğim ki kızım? Hangisi kısmetliyse ona vereceğiz.
Peki siz?
Murat Kurum.
Murat Kurum mu diyorsunuz?
Anlayamadım ki.
Murat Kurum mu diyorsun?
Evet.
Teşekkür ederim. Merhabalar. Sizce Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Не понимаем по-русски.
Ya aynı kişiler değil mi? <laughs> Pardon. Merhabalar, seçim anketi yapıyorum. Sizce Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Yavaştan geri mi dönelim? Dönelim. Hadi geri dönelim. Ya da teşekkür etmiyorum ya. Bana ne cevap vermedi. Merhabalar. Sizce Kurum mu İmamoğlu mu?
Bence Kurum.
Kurum. Teşekkür ederim. Merhaba, Kurum mu İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Teşekkür ederim. İmamoğlu dedi hanımefendi. Sesini almıştır mikrofon muhtemelen ama. Merhabalar. Tamam. Merhaba, seçim anketi yapıyorum. Merhabalar. Seçim anketi yapıyorum. Sizce Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu?
Murat Kurum.
Teşekkür ederim. Merhabalar. Seçim anketi yapıyorum. Sizce Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Şu an pek müsaitliğimiz yok.
İmamoğlu.
Evet, müsaitliğimiz yerine cevap vermiştim yani. Ben de hatırlamıyorum ki. Merhaba. Seçim anketi yapıyorum da. Tamam. Aha. Merhabalar, sizce Kurum mu İmamoğlu mu?
İmamoğlu tabii ki.
Teşekkür ederim. Sizce Kurum mu İmamoğlu mu?
Efendim?
Kurum mu İmamoğlu mu?
Kurum.
Teşekkür ederim. Sizce Kurum mu İmamoğlu mu?
Önceki şey.
İmamoğlu.
Değil kurum.
Kurum. Ha, önceki değil mi? Merhaba. Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Murat Kurum.
Teşekkür ederim. Merhabalar. Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Teşekkür ederim.
Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu? Merhaba. Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Ben Azerbaycanlıyım yani.
Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkürler. Azerbaycanlıyım dedi. Yabancı sayılmaz ya, o da bizden. <laughs> Yani. Merhaba, Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Ekrem.
Teşekkürler. Merhaba, Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Merhaba, sizce Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Hansını?
Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Ben hiçbiri tanımıram. Ona göre ben Afgan vatandaşıyım.
Teşekkür ederim. Artık oturanlara es geçiyorum çünkü kime sordum kime sordum bilmiyorum. Şu teyzelerime sorayım. Merhaba, sizce Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Murat Kurum.
Teşekkürler. Teyzelerim merhaba. Önümüzdeki yerel seçimlerde sizce Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Vallahi Ekrem İmamoğlu isterim bence.
Ben de Ekrem İmamoğlu.
Çok teşekkür ederim.
Merhaba, seçim anketi yapıyorum. Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Pardon.
Biz yabancı Türkçe.
Ha, tamam, hoş geldiniz ülkemize. Merhaba, Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Merhabalar. Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu? Merhaba. Kimse siyasete karışmıyor. Ama herkes de oy kullanıyor. Rastgele atıyorlar. Merhaba, sizce Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Ekrem İmamoğlu.
Sizce?
Ekrem İmamoğlu.
Sizce?
İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Evet. Sorayım. Ama işte ben kime sordum kime sordum geri dönerken hatırlamıyorum. Merhaba, seçim anketi yapıyorum. Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Murat Kurum. Ben kararsızım.
Tamam, teşekkür ederim. Merhabalar. Sormuş muydum size? Şu karıştırdım. Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Merhabalar. Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Teşekkür ederim.
Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
İkisi de değil.
Sizin adayınız kim?
Tarafsızım.
Teşekkür ederim. Merhaba. Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu dedi. Ama yürürken bazen duyulmuyor da. Merhaba, seçim anketi yapıyorum. Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu. İmamoğlu. İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Sizce?
İmamoğlu.
Sağ olun. Merhaba. Sizce Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Merhabalar. Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu? Merhaba. Kurum mu İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Tamam, bakarsın. Ya bazen yani aynı kişiyi iki kere soruyorsam affedin. Çünkü çok fazla insan gördüğüm için yüzleri artık hatırlamıyorum. Geri döndüğüm için yoldan. Murat Kurum, Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Merhaba. Seçim anketi yapıyorum. Murat Kurum, Ekrem İmamoğlu.
Sen bizi yapmasan daha iyi olur yavrum.
Neden? Teşekkür ederim. Merhabalar. Seçim anketi yapıyorum. Sizce Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Ben şimdi bir şey söylesem inanmayacaksınız. Ben çünkü AK Parti üyesiyim. Ben illa ki onu korum. Gayrı. Evet.
Vallahi benim için hiçbiri. Hiçbiri.
Sizin bir adayınız yok mu?
Sandığa gitmiyorum artık. Emekliyim. Yani artık sandığa gitmiyorum. Hiçbirine güvenim kalmadı.
Emekliyim ve artık sandığa gitmemeye karar verdim ve gitmeyeceğim de.
Teşekkür ederim.
Şimdi hemşerim, gitmemeye karar verdin de kabul, yani seni kabul ediyorum. Yerden göğe kadar kabul ediyorum. Ama gene de vatandaşlık görevimizi yapacağız yani. Ne yapak?
Teşekkür ederim. Ufak ufak bitirelim mi? Hı. Sormuştum sanki o amcaya ama. Gel şurada birkaç kişiye daha soralım istersen. Gel. Hı hı. Merhabalar, sizce Kurum mu İmamoğlu?
Bana yaptın o zaman anketi.
Aa, tamam olsun. Yine cevap. <laughs> Merhabalar, sizce Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu?
Çok acelem var ama.
Tamam.
Bence İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Merhaba, sizce Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu?
Murat Kurum.
Teşekkür ederim. Merhaba, Kurum mu İmamoğlu?
Evet. Man yabancı.
Ha, tamam.
Tuvaletten tuvaletten.
Çok trolleniyorum yabancılar tarafından ya. Merhabalar, seçim anketi yapıyorum. Sizce Kurum mu İmamoğlu? Merhabalar, sizce Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu?
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Sizce Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu? Merhaba, sizce Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu? Merhaba, sizce Murat Kurum mu Ekrem İmamoğlu mu? Cevap yok. Ha. Tamam, bu anketi de böyle bitirmiş olalım. Kaç kişiye sordum bilmiyorum.
Güneş geliyor.
Oradan güneş geliyormuş. Güneş güzele vurur derler demek ki. <laughs> Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım. Sonuçları sizin gibi ben de merak ediyorum. Bu arada montajda göreceğim. Muhabir Kadın kanalına da lütfen üye olalım. Yani abone olalım. Sizleri seviyorum. İyi günler diliyorum.